Evet, nasıl buldun? Bize salonumuzu bir...
Çok mükemmel. Hakikaten tek kelimeyle mükemmel.
Evet.
Tekraren başkanımızı tebrik ediyorum. Allah'ım var etsin. Başarılarının devamını diliyoruz. Gökçedere'nin bahsettik ya, içme suyundan, altyapısından, sosyal alanlarına varana kadar, çevre düzenlemesinden, işte bir göletin etrafından bahsettik biraz önceki durumda. Yani çok hoşnut oldum.
Çok hoş bir durum.
Çok hoşnut oldum.
Çok güzel.
Allah'ım var etsin. Başkanıma başarılar diliyorum.
Amin amin. Başarılar diliyorum. Gerçekten şu görsellik bir başka. Görsellik bir başka. Her tarafı Türk bayrağı.
Türk bayrağımız olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Ya.
Gel bak şimdi. İleri doğru gidelim kardeş. Gerçekten çok görsel.
Muhteşem. Yani hakikaten
Salon muhteşem.
başkanımı tebrik ediyorum.
Ben bu Pulurlu muyuz hep? Evet. Ben sizin görüşlerinizi sorum.
Allah razı olsun yapandan, vesile olandan, sebep olandan, parasını verenden.
Ulan evlendiniz mi? Evli misiniz hep?
Allah herkes evlilik hepimizin inşallah. Ha bu var.
Bir o delikanlı, ulan senin düğünü burada yaparız baba biz. İnşallah. Sen ne düşünüyorsun?
Başkana teşekkür ediyorum.
Başkana teşekkür ediyorsun. Koca koca. Peki.
Vallahi mükemmel ötesi. Ben daha ilk defa gördüm burayı. Biz dışarıdayız, burada değiliz.
Aa.
Biz de daha
He.
Yani ilk defa geldik.
yeni görüyorum. Biz de on numara.
Güzel yani, yapandan da yaptırandan da sebep olandan da Allah razı olsun.
Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Sahip olursak yani bu bulunmaz veli nimet yani.
Öyle değil mi? Ha, Bayburt'ta bak şimdi bir gölet yanında, yani sahilde bir düğün salonu ilk.
Vallahi benim görüşüm bu. Yani kır düğünü gibi bir şey yani burası.
Tabii, tabii. Aynen öyle.
Kır düğünü de var içeride galiba, değil mi başkanım? Kır düğünü alanı da var dışarıda. Evet.
Ya.
Hele sen devam kardeş.
İşte kır düğünü. Ne diyeyim ki, yapandan yaptırandan Allah razı olsun. İnşallah uşaklarımız yaşını doldurdu. Veririz inşallah.
Veririz burada.
Yani.
Uşaklara vererek doğru. Ya şuraya baktığımız zaman gerçekten sevgili izleyenlerim. Şimdi görünmeyen arka plan da çok şey. Üste gelin damat dinlenme yerleri, şeyleri, mutfağı her bir şeyle dört dörtlük. Şu resim de buraya çok güzel seçilmiş. Bu resim niye buraya güzel seçilmiş? Zaten sahil bir düğün salonuna sahil bir resim konulmuş. Bu resim burada çok güzel olmuş. Yerinde bir resim olmuş.
Bunu da bizim ressam Harun Aktar sağ olsun.
Ressam mı yaptı?
Harun Bey yaptı onu da buraya.
Ha, bizim Ziraat Bankası'ndaki Harun yaptı. Vay maşallah, buradan selam olsun ona da, Harun'a. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Keşke o sandala da beni oturttursaydı kardeş. Niye Harun, buradan teessüf ederim yani. Ha, o sandalda da beni yapaydın resmimi. Çok güzel olmuş. Başkan, özellikle şeyi söyleyeceğim. Bu şeyin salonun dört duvarının bayraklarla süslenmesi beni çok mutlu etti.
O da bizim artık biraz milli duygularımızın vermiş olduğu şeyler.
Öyle.
Biz o şekilde biz onu böyle orada daha olsun, daha güzel bir şey olaraktan öyle de düşündük.
Evet.
İnşallah belde halkımızın yapacağı olan düğünleri biz bu dönemde gene dediğim gibi 3000 TL olarak çayını da düğün başlangıcından sonuna biz gene 3 olarak karar aldık.
Başkan 20'ye çıktı Bayburt'a. Sen de 5 yet bunu. 3'ten mi gideceksin? Ulan Bayburtlar duydunuz, 3000 lira burada.
3000 liradan gene
Hizmet anlayışı bu.
aynen.
Hizmet anlayışı bu.
Kar gözeterekler Gökçedereli vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi için buradan sadece 2 tane arabanın nakliyesi aslında 3000 lira Bayburt'ta.
Evet.
Ama biz burada düğünün başından sonun açında çay ikramımız, ocak, çay ocağımız, şimdi geçeriz onu da göresen.
Hı.
Çay ocağında ikramımızı da yapacağız. Yaparak 3000 TL olarak
Belde halkının dışına da açık mı?
aynı standart. Buraya dışarıdan gelen, burada Beşpınar'dan, Çimentepe'den, Yakup Abdal'dan da gelenler oldu.
Hı. Hı.
Bundan sonra da gelecek olanlar var. Tabii kayıtlar başladı.
Kayıtlar başladı.
İnşallah gene geçen sezon açtığımızda 62 tane düğünümüz oldu burada.
Buradan duyurulur. Heh. O ilkti.
İnşallah bu sene de gene o sayıları geçer belki de.
Evet.
Şu anda kayıtlar da başladı. Kayıt yaptıranlar var. Bu ayın 25'inde burada bir düğün var mesela gene.
Hı.
Kına mı herhalde neymiş?
Evet.
Bir düğünümüz var ayın 25'inde. Bu sezon ilk açılacak düğün olarak devam edecek inşallah sezon sonuna.
Evet. Evet sevgili izleyenlerim. Gerçekten 3000 lira burada çıkan servis çayın karşılığı bile değil.
Aynen öyle. Biz kar ticari şey olarak değil, Gökçederelilere bir hizmet amaçlı.
Bunu ben buradan... Ticari değil burası. Şimdi başkan şunu bir açalım. Şimdi buradan 50 kilometrelik Bayburt bir mesafe.
Aracı olan olmayan bütün bu sıkıntıların burada olması yüzde kaç düğüne katılım oranını yükseltti?
Buradan Bayburt'a düğünlere gidildiği zaman %30, %20 belki ancak katılım oluyordu. Şu anda %100 katılım var diyebilirim.
Katılım var.
Evet. Belde halkının herkes iyi akşamlar olsun.
Ya.
Burada belde halkı belki aracıyla gidip gelemiyor ama aracı olmuyor. Buradan düğün sahibi araç o kadar sayıda araç kiralamıyor.
Evet.
Ama buraya herkes, belde halkının hepsini davet ediyor. Herkes katılım yapıyor buraya.
Yani beldemizin insanının hem maddi hem manevi desteği oldu buranın.
Daha canlı, aynen öyle bir şeylerimiz oldu. Katılımlar çok yüksek burada.
Evet.
Düğünler daha neşeli, daha güzel geçti.
İnşallah bir gün bir düğüne de gelme nasibimiz, inşallah bir günde gelip düğünü burada, düğünü kardeşimle birlikte misafir geleceğiz.
İnşallah tesadüf eder. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
İnşallah bir gün de burayı bir düğün anında bir ziyaret edeceğiz başkan.
Her zaman bekleriz. İnşallah.
Gerçekten ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Böyle bir tesisin belde halkına kazandırılması çok güzel bir çalışma.
Var, biz hep şunu düşündük. Gökçedere beldesi olarak, Gökçedere halkı olarak her şeyin en güzeline layık olan insanlarımız var.
İnsanımız layık.
Onun için bizlere güvenen insanların hiçbir zaman için yüzünü yere getirmeden, ağan oy verdiğinde ne yaptı dedirttirmeden biz de gece gündüz emek verip çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Yani siyaseti koydun arkan, hizmettesin sen.
Aynen. Benim şahsi şey, şunu söyleyeyim Bahattin abi size ben. Hiçbir zaman için başkanlık şeyi olarak şey yapmadım. Başkanlık benim için hep arka plandadır. Belde halkıyla ben sürekli iç içeyim. Belde halkımın yanındayım. Belde halkıyla yaptığımız bir şeyler istişare ederek, danışarak, konuşarak belde halkının her zaman yanında olduğumu ben söyledim.
Evet.
Bizim için başkanlıklar gelip geçicidir.
Başkan şimdi sen
Önemli olan başkanlık görevi bittikten sonra başkan olarak anımsamak.
anımsanmak. Ama şimdi şöyle söyleyeyim başkan, şimdi bak şimdi.
Ben,
Şimdi bilmeyenlerimiz de bilsin.
evet.
Şimdi bir Yavuz Bakır bir ömür belediyede süren bir ömür.
Evet, ben
Her dalından geldin. Her yerinde sen varsın.
şunu söyleyeyim değerli abim, ben size o zaman onu söyledim.
Onu söyle.
Ben 28-29 sene bu belediyede görev yaptım. Yeri geldi çöp arabasında çalıştım. Mesleğim 657 devlet memuru ama şoför olarak. Yeri geldi itfaiyede çalıştım. Yeri geldi operatörlük yaptım. Makinelerde, kamyonların her birinde çalıştım. Bu dönem içerisinde de bazen ben saat kar yağış olurdu, grilere biner 11'den saat 2'ye 3'e için belde içerisinin yollarını açardım. Yeri gelir kamyona biner asfalt taşırdım. Bunu yaptığım zaman da Burada ihtiyaç olan personel arkadaşlar orada oturup da ben o işe yapmadım. Her bir personel arkadaşımızın öncelikle belediyede çalışan daha önce mesai arkadaşlar olarak ben onları görüyorum. Kurum amiri olaraktan değil, birlik beraberlik içerisinde her biri bir işe gittiği zaman orada da bir aracımız var. Ya personelimiz yok, ihtiyacımız var.
İhtiyaç var.
Onun ihtiyacı ben giderirdim. Bizim belediyede bizim fazla bir şeyimiz yok, yoğunluğumuz yok. 3-5 imzamız oluşurdu. Onlar da mesai bitiminde, mesaiden önce gider imzalar. Aynen arkadaşlarla birlikte çalışmaya devam ettim. Ama burada bazıları işte başkan ya çalışır, bazıları takdir edir, bazıları da başkan çalışır mı diyenler var. Tabii bunu muhalif olarak da demeyek de.
Başkan çalışır mı?
Ama biz onların her birini bir tarafa attık.
Ya kardeş, o nasıl bir söz ki?
Biz çalışacağız.
Sen çizmeler ayağından hiç çıkarmadın ki.
Çalışmaya da devam edeceğiz.
Hiç çıkarmadın ki. Allah razı olsun.
Burada ben bir yıl kışın 12. aydan aşağı yukarı 3. ay açın bir yıl karın altında buranın harfiyetinde bizzat ben kendim çalıştım.
Allah razı olsun. İşte bu.
Ve bu hale de getirdim yani.
Hizmet aşkı bu. Ben bu sözü hacet yok burada.
Bu konudan hiç de bıkmıyorum.
Sözü hacet yok. Duydun?
Yani kışın ben burada makinenin üstünde bizzat kendim de arkadaşlarla birlikte çalıştım.
Duydun kardeş. Ya
İşte bu hale de getirdik inşallah. Buranın yapıldığı zaman belde içerisinde oraya düğün salonu olmaz. Tabii bu kadar güzel olacağını tahmin edemediler açık konuşayım.
edemediler.
Ama sonunda bittikten sonra o diyenler de geldi. Başkan ben özür dilerim. Böyle konuşuyordum ama burası gerçekten değilmiş Gökçedere'ye değer.
Zaten bana şimdi geçen seneki röportajımda vatandaş dedi.
O şekilde gidenler oldu.
Yahu dedi ben ona oy vermedim, farklı partilerim ama bizi mahcup etti dedi. Bu da bir erdemlik. Bak bu da bir erdemlik.
Allah razı olsun. Şöyle diyeyim. Bize oy veren veya vermeyen, biz hepsinden razıyız. Oy verenden de vermeyenden de.
Mesela onlar için çalışıyorsun. Yani burada gerçekten
Bizim için biz hizmet olsun ama oy vermiş veya vermemiş hiç öyle bir şey düşünmedik.
evet. Evet, evet.
Düşünmeyeceğiz de. Verenden de Allah razı olsun, vermeyenden de biz çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Aynen.
İnşallah, inşallah. Allah yolu izin açık etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
İnsanlarımız da zaten belde halkımız senin arkanda böyle dağ gibi duruyor.
O konuda hiçbir sıkıntımız yok.
Sıkıntın yok.
Oy verenden de, veren de, vermeyen de o konuda bir rahatsızlığı yok.
Evet. Yok.
Şunu diyebilir. Oy vermedim ama bu dönem vereceğim. Veyahut oy vermedim, vermeyeceğim gene ama ben adamın çalışmasını takdir ediyorum, teşekkür ederim kendisine diyenler de var.
Evet. <laughs> Evet, doğrudur.
Bu konuda da bizim bir rahatsızlığımız yok.
<laughs> Evet sevgili izleyenlerim.
Buradan belde halkımın hepsine teşekkürlerimi iletiyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyor. Burada konumuzu da kapatıyoruz.
Eyvallah kardeş. Eyvallah.
İnşallah bundan sonra çalışmalarımız gene devam edecek.
Gerçekten. Senin de bir iki cümleyle var herhalde söyleyeceğim bir iki başkanla yan yanayken ha.
Ben başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Alın.
Bizleri ağırladı. Yüreği var olsun. Onun mütevaziliği yeter.
Yeter.
Onun bu erdemliliği yeter. Dolayısıyla biraz önce de bahsettiğimiz gibi üretken belediyecilik budur. Yani beldesine, yöresine hizmet etmiş ve o hizmetleri de Allah rızası doğrultusunda yapmışsa Allah'ım var etsin.
Allah razı olsun.
Ya şimdi bir ömür orada geçmiş yani 27-28 yıl beldesine aşık bir insan diyelim biz burada.
Tebrik ediyorum başkanım.
Biz çalıştığımız zaman bile vatandaş hiçbir zaman için incitmedim.
Evet.
Çalıştığım zaman, göreve gittiğim zaman operatörlük olarak, harfiyet olarak, diğer belediye içerisinde çalıştığım süreç içerisinde bile hiçbir vatandaşımı incitmemiştir. O konuda Allah razı olsun. Onlar da bize o gibi çalışmamızın güveni verdiler.
Gereken güveni gösterdiler. Evet, gösterdiler.
Ama bizler de onların yüzünü yere getirmemek için ben de gecemi gündüzümü kattım.
Çalıştın.
Belediye meclis üyelerimizle birlikte ekip olarak belediye personelimizle, mesai arkadaşlarımla birlikte beldemize hizmet etmeye devam ettik. Bundan sonra da etmeye devam edeceğiz. İnşallah daha güzel işlerin Gökçedere'ye yapılmasını.
Evet başkan. Onu ben atladım. Onu ben atladım. Gerçekten bir belediye başkanının arkasında, onun arkasındaki personeli vardır. Efendim operatörü vardır, çalışanı vardır, meclis üyeleri vardır. Ona destek veren, o da ayrı bir şey.
Şunu söyleyeyim Bahattin abi, bu konular tabi burada da belki yersiz olur ama ben çalışan arkadaşlarımla, mesai arkadaşlarım olduğundan dolayı ben onlara da şunu söyledim. Yeri gelir tabi kurum amiri olarak yerine göre siz benim her zaman mesai arkadaşımsınız. Mesai arkadaş olarak gördük. Yerine göre onlar da Allah razı olsun gerekeni yaparlar. Biz birlik beraberlik içerisinde abi kardeş olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Gidiyoruz. Evet.
Onlar da bizden memnun. Ben de onların çalışmalarından memnunum.
Bu da başarıyı getirdi.
İnşallah bu da birlik, beraberlik içerisinde dediğim gibi geçmişteki belediye başkanlarımızın dışarıdaki veya gördüğüm belediye başkanları içerisinde farklı tutumlar, farklı böyle davranışlar olur.
Bu da başarıyı getirdi işte.
Biz onların hiçbirini yapmadık. Ben bundan 20 sene önceki Yavuz Bakır neyse gene aynı Yavuz Bakır.
Yine aynı Yavuz Bakır.
Bir belediye başkanlığının bize vermiş olduğu bir şey yok.
<laughs>
O günkü Yavuz Bakır neyse bugün de gene aynı bir Yavuz Bakır.
Hizmet alanı mı değişti? O da değişmemiş.
Sadece aynen öyle.
Çizmeler yine ayağında kardeş.
Ben gene sahada çalıştım. O gün de çalıştım.
Heh, işte bu.
Bugün de çalışmaya devam edeceğim.
Evet, hizmet bu. Teşekkür ediyorum başkan.
Ben teşekkür ederim.
Bütün belde halkı adına, Bayburtlular adına ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışmalar.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Herkese saygılar sunuyorum.
İsmi Yavuz'dur ama yüreği Yunus'tur.
Öyle. Peki. Hayırlı akşamlar diliyorum Bayburtlar. Gökçedere beldemizin belediyesinin düğün salonundan ben herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel hizmetler. Gönül rahatlığıyla bunu söyleyebiliyorum. Göğsümü gere gere söylüyorum. Beldemizin bütün çalışmalarını bundan sonra da takip etmeye devam edeceğiz inşallah.